Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı pazarlar diliyorum. Bundan önceki videoda farelerin kağıtları taşıyıp horozları rahat bıraktığını size söylemiştim, göstermiştim. Ama tam anlatamadım. Ben videolarda horozlarımızın kuyruklarını fareler yiyor diye orada göstermiştim. Arkadaş beni telefondan aradı. Telefonumu şeyden almış, YouTube'dan vermiştim. Trabzonlu Salih. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Allah razı olsun. Bilgi paylaşmak güzeldir arkadaşlar. Sizin de bizim bilmediğimiz bilgiler varsa bana ulaşırsınız, ulaşabilirseniz buradan ben size, yani bütün dostlara, arkadaşlara o bilgileri buradan atarız. Herkes faydalanmış olur. Yani bizim bilmediğimiz bilgileri siz de bize aktarın, biz de paylaşalım. Veya siz Face'ten paylaşın. Herkes faydalansın. Yani yardımlaşmak güzel bir şeydir arkadaşlar. Şimdi ben bu videolarda bayağı bilgiler paylaştım. Şimdi arkadaşım bize demesi, ben şimdi şöyle horozlarımı göstermiştim. Ne oldu ya? Siz niye buradasınız? Arkadaşlar bunlar da beni hiç rahat bırakmıyor. Gelin bakayım buraya. Buraya gelin. Buraya gelin. Otur bakayım. Otur, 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 otur. Aferin. Sen de otur. Sen de otur. Otur. Otur, sen de otur. Otur. Bunları böyle yavaş yavaş eğitiyoruz arkadaşlar. Bunlar da beni çok sevdiği için otur. Hiç benim yanımdan ayrılmıyorlar. Ama bizi rahat bırakmıyorlar bunlar. Ondan dolayı ya aşağı ya buraya içeriye. Hadi içeri girin bakayım. Neyse ben şu şeyi şey yapayım. Şurada bir horoz alalım elimize. Şimdi horozumuzu inşallah bu köpekler korkutmaz. Gel oğlum. Gel oğlum bakayım. Evet arkadaşlar. Şimdi şu horozumuzu burada video çekerken Salih kardeşimiz görmüş. Kuyruklarını fareler yedi demiştim. Ötekini de yememişti. Hadi git. Hayır. Hayır ama bak hayır dedim. Hayır. Otur. Otur. Bu av değil. Bu av değil. Tamam mı? Hayır. Aşağı inin siz çabuk. Çabuk aşağı. Aşağı aşağı aşağı. Aşağı. Çabuk aşağı. Aşağı inin bakayım. Çabuk aşağı. Çabuk. Aşağı inin. Aşağı inin. Çabuk. Bak yine geliyorsun. Arkadaşlar şimdi işte bu kuyruklarını şu şekilde fareler yiyor. Fareler yediği için ne oluyor? Hayvan hem güzelliği gidiyor hem tipsizleşiyor yani anlayacağınız. Ondan dolayı şöyle koyayım hayvanımı da görün şeklini şemalini. Hayır bak gene çıktınız buraya. Sen videonu çek. Şimdi arkadaşlar yani bu şekilde kuyruklarını yediği için Şimdi Salih kardeşimiz görmüş, bize anlattı. Şimdi ben size uygulamalı göstereceğim. Şimdi eskiden uçurtma yapardık arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdiki gençler de bilir gerçi. Şu şekilde gazete kağıtlarımızı şu şekilde şöyle ince yırtarsanız, şu şekilde ince yırtarsanız şu şekil kümeslere şu şekil atacaksınız arkadaşlar. Şu şekil ince yırtın. Şu şekil kümeslerinize atın. Fareler bu kuyruklarla uğraşmayacak. Ne yapacak yuva yapmak için? Bu gazeteleri taşıyacaklar. Ondan dolayı bu şekilde yaparsanız çok mantıklı ve denedim. Hayvanlarımızın kuyruklarını kurtardık arkadaşlar. Bak hatta yani bunların hepsini bütün horozlarımın kuyruklarını fareler taşıdı. Yani ne kadar ilaç da koysak fare bitmiyor arkadaşlar. Yem olan yerde fare devamlı var. Ondan dolayı bak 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 eşeklere bak. Hemen yemi buldular burada. Ama sizin karnınız tok. Karnınız tok. Ben aşağı demedim size. Kime aşağı dedim ben? Çabuk aşağı. Hadi aşağıya. Çabuk aşağıya. Ayıp ya. Evet, bu gazete işini bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada da yumurtalı hamurumuz var. Burada yumurtalı. Daha önceden videolarda gösterdim. Şimdi hayvanlarımız mesela civcivlerimde biraz rahatsızlık oldu. Size onu göstereceğim. Şimdi bunun içine antibiyotik sularına da koyuyoruz ama sularında içmedikleri için, yani az içtikleri için yemine katarsanız yeminden daha güzel, daha çabuk etki ediyor. Yani yemi yediği zaman ilacı da içmiş oluyor. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Gel buraya Aydın. Evet arkadaşlar, bu antibiyotik ilaç. Yani şu şekilde aslında bu ilaç bu renkte. Bu renkte. Bunu satın suyla şey yapacaksınız ki klor ilacın etkisini azaltmasın. Bu suyla, satın suyla şey yapacaksınız. Bunun ismini de daha önceden size söylemiştim.
Evet arkadaşlar, şu ilaçtır. Alırsanız biraz pahalı bir ilaç ama hayvanlarınıza çok etkili olacaktır. Onu da size göstereyim. Şimdi şu şekilde yemimizi kardık. Buradan da ilacımızı da biraz döküyoruz. Şimdi bu şekil biraz da su katacağız arkadaşlar. Tekrarından. Yani bu suyu niye katıyoruz? İlaç tamamen karışsın diye şu şekilde hamur şeklinde yapıyoruz bunu. Şimdi şu şekilde hamur şeklinde yapıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu ilaç şu şekilde yaptığınız zaman bütün hamura karışmış oldu. Bu yumurtalı hamur. Civcivlerimize herkesin olduğu gibi bu sene hastalık yine gitmedi. Gitmiyor da. Tıskırık, gözlerinde sulanma, düşersin. Gözlerinde sulanma. Dışarıya çıkalım öbür tarafa.
Havalar da sıcak gidiyor.
Evet, havaların dengesizliğinden hayvanlarımız biraz keyifsizlendi. Mesela şöyle civcivlerimize yemleri vermiştik. Bu şekilde yine atalım. Siz de görün. Yani ilacı, eyvah, hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Tamam, tamam. Şimdi arkadaşlar bu av köpeği olduğu için daha tam eğitilmedi yavru. Onu av zannedip yakalamak istiyor. Gerçi üzmez, canlı yakalar getirir, sıkıntı yok. Alın bakayım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde civcivlerimize veriyoruz. Hayır. Burada da yeni çıkmış civcivlerimiz var. Alın bakayım. Bunlar az yer. Yani bunlarda rahatsızlık yok ama yine de vermek zorundayız. Buradakiler rahatsız. Şöyle gel veriyor doğru. Alın bakayım. Buradakilerde hırıltı, göz sulanması var arkadaşlar. Şimdi bu yemi bu şekilde verdiğimiz zaman ne olacak? Daha çabuk yiyecekleri zaman iyileşecekler. Şu bak kırmızılarda çok dikkatli bakarsanız gözlerinde hafif sulanma var.
Ya da bir gün verince yetiyor mu?
Ya hayır, bunu 3 gün falan verecekler.
3 gün.
Sularında da bir hafta duracak. Yani şu an sularında ilaç var.
Tamam.
Oradan pek içmedikleri için buna koyuyorum. Yani bundan şey oldukları zaman daha yiyorlar. Daha güzel şey oluyor. Mesela nasıl iğneyi ağızdan sıkarsan 6-7 saatte insana işler.
Ama etine vurursan ne olur? Anında etki yapar. Bu da hemen yedikleri için anında etki yani. Anladın? Ondan dolayı o şekilde hayvanlarımıza veriyoruz. Evet. Şuradan şöyle. Şurada az kaldı. Şunlara da verelim. Bak bunları ellemeyin, döverim sizi. Alın bakayım bunları da dışarıda verelim. Hayır, hayır, hayır. Bak döverim sizi. Döverim. Hayır. Hayır. Hayır oğlum, hayır. Otur bak. Otur oradan seyret. Otur seyret ha.
Onlar yemi de istiyorlar Niyazi abi.
Ha, otur. Otur. Bak böyle öğrenecek bak tutup. Böyle oturup beklemeyi öğrenecek yani. Bunları eğitiyoruz. Hayır otur. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Of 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 of. Adam adam. Şuna tut bak. Bak değil mi oğlum? Adamsın sen değil mi? Adamsın sen değil mi oğlum? Böyle oturup beklemeyi öğreneceksin değil mi? Tamam tamam tamam. Sizi öyle eğiteceğim. Bir tek konuşamayacaksınız. Tamam mı? O da oradan bakıyor. Hani? Bunun adı hani? Bunun adı Kartal. Evet. Şimdi siz içeriye girin. Girdiniz mi? Sen de gel buraya otur. Gel. Gel hani buraya gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Sen de buraya otur. Sen de otur bekle. Bekle. Aferin. Aferin. Oturun bekleyin bakayım. Oturun bekleyin. Değil mi oğlum benim? Değil mi benim oğlum? Bunlar adam adam. Hadi bakalım bunları. Hayır. Hayır. Oturup bekleyeceksin. Oturup bekleyeceksin. Tamam mı? Hadi bakayım. Hadi içeriye. İçeriye. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bitti. Aşağıdaki civcivlerimize de tekrar biraz daha yapacağım. Şurada ince civciv arkadaşlar. Şuradan bakın. Şöyle civciv yemini şu şekilde alıyoruz. Şuradan da bir iki yumurta içine kırıyoruz. Şurada yapalım masanın üzerinde. Sen ışık mı şey mi vuruyor?
Işık arkadan vurunca karanlık gözüküyor.
Önemli değil ya. Bunları arkadaşlar hayır hayır ama bak kime diyorum?
Şunu gözüküyor.
Kabuğundan beraber kıracaksınız arkadaşlar. Kabuğu da yani kireç şeyini almış olacak.
Kalsiyum.
Kalsiyumunu almış olacak. Şimdi şu şekilde bunu karıştırıyorsunuz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani vitamini eksik olmasın ki hayvanların gücü kaybetmesin. Şimdi antibiyotik verdiğiniz zaman zayıf düşerse sıkıntı yapar. Ondan dolayı ne yapacağız? Yani yumurtayı eksik etmeyeceğiz. Şuradan yine ilacı koyalım. Şuradan ilacımızı koyalım. Aynı şekilde uygulayacağız.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Hayır, hayır ama bak hayır. Beni kızdırıyorsun. Bu pire ilaçları, bit ilaçlarını zaten daha önceden paylaşmıştık. Önceki videolarımızda var. Başka şeye gerek yok. Şu şekilde tekrar bunu suyla ne yapıyoruz arkadaşlar? Tamamen yeme karışsın diye bu şekilde karıştırıyoruz. Bu şekilde yani bütün yeme ilaç etkisini sağlasın. Sade bir yerde kaldığı zaman kıymeti olmaz. Al bakayım gel. Al. Al, al sen de al gel. <laughs>
Onlar da ilaçlandı.
Evet. Evet arkadaşlar, burada dışarıdaki civcivlerimize vereceğiz buradan. Şimdi buradaki civcivlerimiz daha önce yukarıdaydılar. Oradan yer daralınca buraya aşağı indirdik. Buraya aşağı indirdik. Şimdi bunlar iki tanesi savaş yapmış. Onları ayrı kapattım. Şunun eşi, yani onun kadar fizikli olanı da bunları dövüyor diyor. Onu ayrı kapattım arkadaşlar. Şey olmasın diye. Hayvanlarımız gayet güzel, sağlıklı. Bunlar rahatsız değil. Rahatsız değil ama ilacı verelim ki yarın sıkıntı yaşamayalım diye. Yani şimdiden tedbirimizi alıyoruz.
Tedbir.
Evet, buraya da verdik. Şimdi bir de şurada ufak civcivlerimiz var. Bir de onlara verelim. Ondan sonra yeterli gelir herhalde. Gel bakalım şöyle. Hay maşallah, hay maşallah. Hay maşallah. Gelin bakayım, alın. Alın bakayım. Bunlar daha hamur pek bilmiyorlar. Öğrenecekler. Karınları tok, daha yeni yem vermiştim. Ama olsun, bunu yerler bunlar. Al bakayım. Yiyecek mi? Karnın tok tabi. Yalandan yalandan işgüzarlık yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu yavrular da orada yukarıdaki Arap horozun yavruları. Yani imparatorun torunları bunlar. Videoları falan var. Antrenmanlarına başladık. Güzellik yarışlarına sokacağız. Gerçekten çok mükemmel. Yani hayvanlarımızı anlatmaya gerek yok. Bilenler zaten biliyor. Evet.
Evet arkadaşlar, şurada Playmotumuz var. Biraz yabani. Onu da şöyle şuradan az şöyle bir göster bakayım. Görünüyor mu? Hayır, hayır. İyi görünüyor mu? Şöyle yanaş. Heh. Evet arkadaşlar. Burada da böyle daha bunlar işte uçurmadığımız o yukarıdaki Plymouth'un yavruları. Evet arkadaşlar. Bu yine söylüyorum. Bilgi. <clears throat> Bilgi varsa bizim paylaşmadığımız, sizin bildiğiniz, bizim bilmediğimiz bilgileri bana aktarırsanız ben buradan paylaşırım. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.